Sorumuzda verilen kesrin basit kesir olduğu ifade ediliyor. Öncelikle bu tanımı verelim. Basit kesir. Pay mutlak değerce kesinlikle küçük olmak zorunda kendi paydasından. Bu tip kesirler basit kesirdir. Sorumuzdaki ifadeler x artı üç mutlak değerce kesinlikle kendi paydasından küçük olmak zorunda sekizden. Mutlak değer tanımını açalım. Eksi sekiz ile sekiz aralığındadır mutlak değerin içi, yani x artı üç. üç hem sola hem sağa gider. Eksi sekizin yanına eksi üç küçüktür x küçüktür sekiz gene eksi olarak gelir. Eksi üç. Eksi on bir küçüktür x küçüktür beş. Sorumuza dönelim. X'in pozitif tam sayı olduğu söyleniyor. O zaman x kesinlikle sıfırdan büyüktür ifadesini de incelemem lazım. İkisinin kesişimini alıyorum. X eksi on bir sıfırdan büyük olmak üzere sıfırdan büyük olan taraf alınır. beşten de küçük olan taraf alınır. X'in alabileceği değerler bir, iki, üç ve dört olarak bulunmuştur. Kaç farklı tam sayı değeri alabilir? dört tane. B şıkkı. Verilen bir kesrin bileşik kesir olduğu ifade ediliyor. Hemen bileşik kesir tanımını verelim. Pay kısmı mutlak değerce her zaman büyük eşittir kendi paydasından. Sorumuza bakalım. A eksi iki ifadesi kesinlikle büyüktür kendi paydasından üçten. A eksi ikiyi sadece büyük olarak inceleyelim. Büyüktür üç, A büyük eşittir beş. A'nın beşten büyük olduğu kesindir. Eşit de olabilir. Sadece C şıkkında mevcut. C şıkkı doğru. Verilen kesrin bileşik kesir olabilmesi için x doğal sayısının alabileceği en büyük değer kaçtır? Bileşik kesir tanımından başlamam gerekiyor. Pay olan otuz altının payda olan iki x eksi dörtten büyük eşit olduğunu biliyorum birleşik kesir tanımından. dört işlemimizi yapalım. Eksi dört oraya sol tarafa geldiğinde kırk büyük eşittir iki x olacak. ikiye bölündüğünde her iki taraf yirmi. X'in yirmiden küçük eşit olduğu tanımına vardım. En büyük değeri için x'in alabileceği değer yirmi, D şıkkı. Verilen bir kesirin basit kesir olduğu ifade ediliyor ve x'in alabileceği değerler kaç tanedir? Hemen basit kesir tanımını yapalım. Pay kesinlikle küçük olmak durumunda kendi paydasından. Bu tip kesirler basit kesir. Sorumuzdaki pay x artı dört mutlak değerce küçüktür paydası on. Mutlak değerin tanımını açalım. Eksi on ile artı on aralığında olması lazım. X artı dört, dört her iki tarafa da eksi olarak geçecektir. Eksi on, eksi dört küçüktür. X küçüktür. on eksi dört, X'in aralığı eksi on dört ile ondan da dört çıkınca altı olarak bulundu. X'in alabileceği değerler eksi on üç, eksi on iki, eksi bire kadar görmüş olduğunuz gibi on üç tane var. Ve aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beşe kadar burada da beş tane var. Aradaki sıfırı da unutmayalım. Toplamda on üç, bir tane sıfır, on dört, beş tane de pozitif değer on dokuz. E şıkkı. Verilen bir kesre bazı eklemeler ve çıkarmalar yapılarak değeri bir bölü iki oluyor. X kaçtır? Kesri öncelikle yazalım. X artı beş, kesir çizgisini uzun çektik, bölü üç. Hemen eklemelere bakalım, çıkarmalara. Payına eksi üç ekliyor. Artı eksi üç ekledik. Paydasından da beş çıkarıyoruz. Eksi beş. Sorunun değeri bir bölü iki oluyormuş. Eşittir bir bölü iki. Sorumuzu çözelim. beş ile eksi üç toplandığında artı iki. üçten beş çıktığında eksi iki eşittir bir bölü iki. İçler dışlar çarpımı yapalım. iki x artı dört eşittir eksi iki. iki x eşittir dört öbür tarafa eksi olarak geçer. Eksi altı, her iki taraf ikiye bölündüğünde x eşittir eksi üç olarak bulunur. A şıkkı. Kesrin pay ve paydasına üç ekleniyor. Değeri iki bölü üç oluyor. X kaçtır? Hemen kesrimizi yazalım. iki x eksi bir bölü, kesir çizgisini uzattım. X artı iki, pay ve paydasına üç ekleniyor. Artı üç artı üç. Değeri de iki bölü üç oluyor. Eşittir iki bölü üç. Yukarıdaki işlem iki x eksi bir ile artı üç artı iki yaptı. Bölü paydadaki işlem x artı iki üç daha beş eşittir iki bölü üç. İçler dışlar çarpımı yapalım. Pay ve diğer ifadenin paydası altı x artı altı eşittir. Diğer ifadelerin çarpımı iki x artı on. iki x'i öbür tarafa atarsak altı x'ten çıkardığımızda dört x, altıyı öbür tarafa atarsak ondan çıkardığımızda dört. Her iki tarafı dörde böldüğümüzde x'i bir olarak buluruz. C şıkkı. İki tane sayının birbirinin kaç katı olduğu sorulmaktadır. Önemli olan sayıların nasıl yazılacağıdır. A ve B ifadesi diyelim. A bölü B sorulmaktadır bize. Kaç katı? Öncelikle A ifadesini maviyle daha sade bir şekilde yazalım. iki bölü üç bölü dört ana kesir çizgisi ikinin altındaki hemen çizgi. Pay iki çarpı payda takla atar dört bölü üç sekiz bölü üç geldi.
Yeşille de diğer ifadeyi daha sade bir şekilde yazalım. iki bölü üç bölü dört. dördün üzerindeki çizgi ana kesir çizgisi. Pay iki bölü üç çarpı payda takla atacak. dört takla atarsa bir bölü dört olarak gelir. Çarpımlarından iki bölü on iki sadeleşirse bir bölü altı. Görmüş olduğunuz gibi A ifadesi birinci ifade yani sekiz bölü üç çıktı. Bölü ikinci ifadede bir bölü altı çıktı. Eşittir olarak devam ederim. Pay kısmı sekiz bölü üç pay sekiz bölü üç çarpı payda da bir bölü altı takla atar altı olarak gelir. altı ile üç sadeleştiğinde iki kaldı. sekiz kere iki on altı. E şıkkı. Birinci ifadeye A, ikinci ifadeye B diyelim. A sayısının B sayısının kaç katı olduğu sorulmaktadır. Bir başka deyişle A bölü B soruluyor. A'yı daha sade halde yazalım. dört bölü beş bölü ana kesir çizgisi altı. Pay kısmı dört bölü beş çarpı payda altı bir bölü altı olarak takla atarak gelir. Çarpımları dört bölü otuz, iki ile sadeleşirse iki bölü on beş. Aynı şekilde yeşili de daha sade halde yazalım. dört bölü ana kesir çizgisiydi. beş bölü altı. dört çarpı payda takla atar altı bölü beş. Çarpımları yirmi dört bölü beş. Sadeleşme olmuyor. Eşittir. A ifadesi iki bölü on beşti. iki bölü on beş. B ifadesi yirmi dört bölü beş. yirmi dört bölü beş eşittir. Paya hiç dokunmuyoruz. iki bölü on beş çarpı payda olan takla atarak gelir beş bölü yirmi dört. Sadeleşmeler var. beş ile on beş sadeleşirse aşağıda sadece üç kalır. iki ile yirmi dört sadeleşirse yirmi dört yerinde sadece on iki kalacaktır. Yukarılarda bir bir kaldı. Çarpım durumunda yukarısı sadece bir. üç kere on iki de otuz altı. A şıkkı.